Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ön kesimi ve kol kesimi anlatacağım arkadaşlar. Şöyle önde 3, 6, 7 modelle ön kısmını başlamıştım ben. Bakın yine bu lastik modelinin, yine modelimizin yapılışı kanalımda mevcuttur arkadaşlar. Şöyle bakın 21 tane model ördüm. Tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 model tamamladım ve 22. modelim yarım arkadaşlar. Şimdi kol ve yaka kesimini yapacağız hep birlikte. Burası ön kesimi olacak, yaka kesimi. Burası da kol kesimi olacak. Evet arkadaşlar, önce kol kesimini yapacağız. Daha sonra önünü kesmeye başlayacağız. Önce bir kol kesimini yapalım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve yapımına başlıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, burada şimdi ilmeklerimi atıyorum. 1. Ben arka kol kesimi için 12 ilmek atmıştım. 12 ilmek atacağım tekrardan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bakın 12 ilmeğimi attım. Devam ediyoruz. Şöyle çeviriyorum. Buradaki ilmeklerimi tersli düzlü olacak şekilde örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz. Şöyle. Bir tane düz, bir tane ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. İlk sırada zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki ilmeğimi düz ördüm. Buradaki ilmeğimiz ters. Şöyle biraz gerdirdiğimiz için zorlanabiliyoruz. Bir tane ters, bir tane düz.
Bir ters, bakın kenar ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Burada şimdi bu sıramızda şöyle bakın, burası arka yüzünden terse geldiği için şöyle bakın, arkası ters olduğu için arkadaşlar bu kenardaki iki düzümü bırakacağım. Şöyle bakın, pardon, bir ters, bu iki ters düzümü şöyle ikisini beraber düz olarak öreceğim. Yani bir tane düz, burada bir düzüm olacak kenarda. İkisini, pardon, 3 ilmeği beraber keseceğiz. Çünkü ilk başlarda şöyle anlatacağım arkadaşlar. 3 ilmeği beraber kestim. Burası şöyle düz olması için burayı üçerli keseceğim. Yani 3 ilmek 3 ilmek keseceğim. Üçünü beraber kestim. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın şöyle. Devam ediyorum. Buradaki bu düz ilmeğimizle devam edeceğiz. Örmeden alıyorum. Bir düz, bir ters, bir düz. 3 ilmeğimi bakın şöyle buraya lastik modelini uyguluyorum. Alt kısmındaki lastik modelini uygulayacağım arkadaşlar. Şöyle bakın aradan geçiriyorum. Hem de lastiği hatırlatmış olalım. 1, 2, 3 ilmeğimi tekrar geriye alıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bakın 3 ilmeğimi yine 1, 2, 3. Şöyle ipimi aradan geçiriyorum. Bir düz, 2 düz, 3 düz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Yine şöyle ipimi aynı şekilde aradan geçiriyorum. 3 ilmeğimi geriye alıyorum sol şişime. İpimi aradan geçirdim. Tekrar sağa geriye alıyorum. Bakın 3 ilmek. Kenardaki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şöyle. Bakın. Daha henüz belli değil arkadaşlar. Burası biraz böyle bir önceki ipimden kalma olduğu için burasını kenar oyası yaparken orayı toparlayacağız arkadaşlar. Orasına sıkıntı değil. Şimdi devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olacak şekilde arka yüzünde örüyorum.
Bir düz, bir ters. Bakın buradaki tersimle, bakın şuradaki tersimle tersimi ördüm. 1, burada aldığımız ilmek, onu saymıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın. 2, 3. Bakın 3 tane ilmeğimi beraber ters olarak örüyorum. Şöyle bakın. Şimdi ön yüzüne şöyle çeviriyorum. Ön yüzüne geliyorum bakın. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, bir ters, bir düz. Bakın ördük. Şimdi şu ortaya getireceğiz. Bir ters, bir düz. Burada işlemi yapıyoruz. 1, 2, 3 ilmeğimi alıyorum. İpimi aradan geçirip 3 ilmeğimi geriye sağ şişimi alıyorum. Bakın. Şimdi bu araya modeli getirmiş oldum. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Yine aynı şekilde 1, 2, 3 şöyle çeviriyorum. 3 ilmeğimi beraber aldım. 1, 2, kenar ilmeğimi de örüyorum. 3 tane ilmeğimi de aynı şekilde ördüm. Bakın şöyle alt sırada 3, üst sırada 2. Şimdi üstünde yine 3 yapacağız. Bu şekilde dönüşümlü olarak devam edeceğiz. Şimdi arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bu şekilde arka yüzünden örüyoruz. Modeli sadece ön yüzünde kuruyoruz arkadaşlar. Ters. Bakın buradaki tersimle 1, 2, 3 ilmeğimi yine üçünü beraber örüyorum. Bakın şöyle modelimin şöyle olması için. Yani şurasının bu şekilde olması gerekli arkadaşlar. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, bir ters. Bir düz. Bakın. Buraya yine modelimizi uygulayacağız. Bakın alt sırada burada. İpimi kendim alıyorum. 1, 2, 3 tane düz. Ön yüzüne geldim. 1, 2, 3. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Yine burada 1, 2, 3. İpimi şöyle alıyorum. Bir düz, 2, 3. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Yine aynı şekilde 1, 2, 3. Şöyle çevirdim.
İlmeklerimi geriye alıyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bu şekilde arka yüzünü örüyoruz. Şöyle 1, 2, 3 ilmeğimi beraber örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Pardon, ön yüzündeyim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde kol kesimi şöyle olması gerekli arkadaşlar. Hani burayı dikeceğiz ya beraber böyle. Biraz daha bu şekilde olması için. Şimdi arkadaşlar bir bu şekilde yaptık. Şimdi bir sonrakini iki ilmekte kesebilirsiniz şöyle. Devam edelim. Birkaç sıra daha yapalım birlikte. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrar bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Şöyle 1, 2, 3. Çeviriyorum. 3 ilmeğimi tekrar geriye aldım. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. 2, 3. 1, 2, 3. Bakın tekrar geriye aldım. 1, düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi devam ediyorum. Arka yüzündeyim arkadaşlar. Arka yüzünden bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olacak şekilde örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Mesela burası eğer çok böyle hani ileriye doğru da gelecek gibi ise şöyle burada bazı ilmekleri de iki kesebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakın, 1, 2. Yani şu 3 kesiyorduk, 2. Bu sıramızı da 2 keselim. Bir sonraki sıramızı 3 keselim. O şekilde birkaç sırayı 3 kestikten sonra ikili, üçlü diye duruma göre kesebilirsiniz. Bakın.
Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, bir ters. Burada yine modelimizi uygulayacağız. Bakın düz ördüm. Şöyle ilmeklerimi alıyorum. İpimi aradan geçirip ilmeklerimi tekrar geriye alıyorum. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyoruz. Kol kesimi aslında hani geneli bu şekilde, model veya hani herhangi bir fark etmiyor. Teknik aynı şekilde. Yani bazı yerleri üçlü, bazı yerleri ikili olarak duruma göre kesersiniz arkadaşlar. Ben birkaç sıra daha kesip örüp geliyorum. Bakın arkadaşlar şöyle bazı yerleri ilk başta üçlü kestim. Şurası böyle alta doğru torba olmasın diye. Sonrasında 2 3 2 3 diye devam ettim. Bu sıramı da bakın ikili kestim. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Şöyle modelimi uyguluyorum. Ters, düz, kenar ilmeğimi de örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin ön yüzün, arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olacak şekilde örüyorum. Bakın burada bir son 3 ilmeğim kaldı arkadaşlar zaten. Bu 3 ilmeğimi beraber örüyorum. Bakın. Buradan sıra sonuna kadar devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bakın. Burayı sıra sonuna kadar düzleri düz, tersleri ters, ön yüzüne geldiğimizde göstereceğim. Şimdi bu şekilde bu modelimizi sıra sonuna kadar devam ediyoruz.
Bakın ben burayı başa kadar gidip geliyorum. Şimdi sıra sonuna geldim arkadaşlar. Bakın ters olarak ördüm. Burası da kol kesimimiz bu şekilde oldu. Bakın şöyle. Şimdi devam ediyorum. Burayı ben şu iki terse kadar kestim. İki modeli. Bakın şöyle. Bu iki tersi başa kadar devam ettireceğim. Bu kenardaki ilmeklerimi. Şimdi ön kesimine geldik. Öne kadar ters yüzünden ördüm. Ön yüzünde kesme işlemi yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bir ters, bir düz. Yine burada lastiğimiz var arkadaşlar. Lastik modelini uyguluyorum önce. 3. Bakın. Bir ters, bir düz, bir ters. Burada yine lastiğimizi uyguluyoruz. Bakın. Ters, düz. Şöyle arkadaşlar. Burada hemen şu ilk sıradan itibaren kesme işlemine başlayacağım. Eğer şurada şöyle bir tane tersimiz, ajurumuz olsaydı iki tersi ördükten sonra veya ajur ördükten sonra modelle başlardım. Ama şimdi direkt başlayacağım. Şu en baştaki iki ilmeğimi beraber örüyorum. Bakın. Sola doğru beraber ördüm. Şimdi burayı sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Bakın burada sadece iki ilmeği kestim ve modelime aynı şekilde devam ediyorum. Bakın arkadaşlar şöyle iki ilmeği kestim. Burayı sıra sonuna kadar gideceğim. Başta göstereceğim. Bu sıramızda bu şekilde modelimizi örelim. Bakın buraya kol kesimine geldim. İki tersimi ördüm. Bir tane düz. Bakın bir düz, bir ters, bir düz. Bakın arkadaşlar. Bir düz, bir ters, bir düz. Buraya yine modelimizi uygulayacağız. Burada kesme işlemi yapmıyoruz artık. Düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Şimdi sadece ön yüzünde yaka kesimi yapıyoruz. Burası bitti. Burayı düz olacak şekilde örüyoruz.
Kenar ilmeğimi de örüyorum. Bakın. Bu şekilde devam ediyorum. Şimdi arka yüzünde tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar gördüğüm şekilde öreceğim. Burayı bitirip ön yüzüne geldiğimizde görüşelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, lastiği de ördüm ben. Buraya yine kesim yerine geldik. Bakın iki ilmeğimizi beraber sola doğru örüyoruz tekrar. Bakın. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar, şöyle göstereyim ben. Bakın iki model buradan kestik. 1, 2, 3 modelimiz olacak. Bu iki modeli yani şuraya gelene kadar veya şuraya gelene kadar da kesebilirsiniz. Şuraya gelene kadar iki ilmeği beraber bu şekilde arkadaşlar ikili ikili her örmemizde keseceğiz. Her arkasını öreceğiz. Ön yüzüne geldiğimizde bir ilmek. Arka yüzünü öreceğiz. Ön yüzüne geldiğimizde bir ilmek keseceğiz. Her sırada kesip şu iki modeli tamamlayacağız. Şöyle pardon. Bakın şuraya kadar. Burasını aynı şekilde olmasını istiyorsanız şuraya kadar tamamlayacağız arkadaşlar. Bakın şu kadar ilmeğimizi kesme yapacağız. Her sırada her sırada. Sonrasında bu şekilde bakın 3 ilmeğimiz kalıyor. Bu 3 ilmekle de yaka bölümünü bitireceğiz. Evet arkadaşlar, ben yakayı kesene kadar hani göstersem videomuz çok uzun olacak, aşırı uzun olacak. O yüzden burada sonlandıracağım. Sizler bu şekilde ön yüzünü örüp pardon, şimdi kesme işlemi yaptık. Bu sıramızı öreceğiz. Arka yüzünde örüp geleceğiz. Tekrar bir üst sırada yine bir ilmek keseceğiz. Söylediğim gibi arkadaşlar şuraya kadar bakın şu kadar ilmeğimizi her sırada bir ilmek olacak şekilde kesme işlemini yapalım arkadaşlar. Bugünlük de bu kadardı. Bakın burasını da kestik zaten. Burada herhangi bir işlem yapmıyoruz. Burası bitti. Bu şekilde videomuzu bitireceğiz. 1, 2, 3 modelle bitireceğiz. Şuraya kadar keseceğiz ilmeklerimizi. Bu şekilde kesersiniz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım anlaşılır olmuştur. Eğer yine anlamadığınız yerler varsa yorumlar kısmından sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Bu tür videolardan istiyorsanız beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın arkadaşlar.